Ay sokak köpeklerini göstereceğiz. Gel Arda.
YouTube açacak. Bu da Hakan Kordes sayın seyirciler.
Yürü lan.
Arkadaşlar biraz bekleyeceksiniz çünkü biraz uzun sürecek. Tut şunu lan. Sokak köpeklerini size arayacağız. Tek tek koca eşek gibi köyde. Konuş.
Çok güzel köpekler var arkadaşlar. Sokak köpekleri ile karışık sahipli olan köpekleri. Mesela Arda'nın köpeği var. Benim köpeğim var. Onları
Sahipli köpekler, sokak köpekleri.
sahipli köpekleri 20 like gelirse açacağız. Ay 20 like demişim. 20 bin like gelirse
Hem sokak köpeklerini hem sahipli köpekleri çekeceğiz de söyle.
hem sahipsiz köpekleri hem sahipli köpekleri çekeceğiz.
Şimdi arıyoruz. Burası bizim köyümüzdür. Oğlum bir de bize kızmasınlar lan. YouTube atmayacaksın. Tamam. Allah çarpsın de. Atarsan bir daha seni konuşursam ben alayım. Ben her gün YouTube'dayım. Ertuğrul bir yazarsan bir çıkarsa önüme. Şşş. İpnelik yapma.
Tamam mı?
Yemin et lan.
Yemin ederim.
Allah çarpsın de.
Allah çarpsın.
Çarpılırsın. Arkadaşlar nasıl bulacağız biz bu köpeği?
Arkadaşlar 2 dakika.
Rıfat abinin köpeğe gidelim mi?
Biber biber biber. Aga, telefonu ver.
Oğlum sussana. Canlı yayındayız.
Ne canlı yayını?
Canlı yayındayız şu an.
2 dakika durdur, kahvenin önünden geçersen deli dersinler bize. Deli sanlar.
Kim delirecek?
Arkadaşlar.
Yere tutuyorum yere. Yere tut.
Aga yere tutma, dümdüz tut da beni de göster, beni göster, beni.
Ya başlarım seni neden gösteriyor?
Aga beni göster. Beni göster.
Ay tamam şarjı bitiyor senin çakma telefonu. Aa flash kullanılmıyor diyor.
Ne flaşı?
Bu çekiyor mu lan? Gel köpek avlıyor Ertuğrul gel.
Aha aga getir, benim paşayı göster.
Nerede? Tamam gel. Ertuğrul git paşanın yanına. Arkadaşlar bulduk bir tane sokak köpeği. <laughs> Git yanına git.
Benim lan o.
Bulduk arkadaşlar sokak köpeği. Bu paşa. Paşa Ertuğrul'un köpeğidir. Vay! Ertuğrul al şu köpeğini. Güzel mi arkadaşlar? Tüyma paşadır bu. Yürü Ertuğrul.
Ertuğrul ne lan bu üstün başın böyle?
Boş ver boş.
Çöplükten çıktı. Paşa kuyruğunu sallıyor. Yürü. Bu bir oldu şimdi sokak köpeği.
Bir.
Size sayacağız kaç tane. En fazla 10 tane olmasını bekleriz yani.
En fazla 5 tane.
Yani de yani. Discovery. Yürü. YouTube'a atmayacaksın.
Tamam.
Bak Ertuğrul. Evet size 10 tane bulacağız arkadaşlar. Annemi annemi. Tamam mı arkadaşlar? Bu bir çekiyor mu acaba? Bir de çekmiyorsa.
Bakalım. Bakalım.
Çekiyor.
Senin adi telefonun şarjı bitiyor.
Aman ay.
Köpek hav hav yapıyor. Siz büyük köpekleri bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Burası bizim garajımızdır.
Gelin bak şuradan. Şuradan ötüyor.
Şuradan Rıfat abinin köpeği göstereceğim ben, gel.
Aga yok be.
Salak salak konuşma.
Arkadaşlar köyümüzün meşhur yeri Pınarbaşı'na gidiyoruz.
Mert! Bir tane yaşlı amca yürüyor. Kim tanımadım şu an. Köpek bulamıyoruz arkadaşlar. Göpek yok. Göpek. Göpek bulamıyoruz. Çok kara bulutlar çöktü. Karardı ekran. Arkadaşlar meşhur köyümüzün. Ağacı çöpte kedik var. Ama biz kedikle alakamız yok.
Çekiko.
Göpekle alakamız var.
Arkadaşlar şarjım azaldığı için 3'e indi. 3'e indi.
Ne üçeydi?
3 tane köpek bulacağız yani.
He?
3'e indi.
Hayır. 5 patlatırım bir tane. Ertuğrul. Salak salak konuşma.
Abi, tam 5 tane.
10 tane. Hemen hemen 5-10 tane bulacağız. Ne kadar bunu elimizden ne gelirse uzun lafın kısası kısanın uzunu.
5 tane. Bakalım şarjı ne kadar az.
Çekiyor mu salak telefon?
Çekiyor.
Mal şeydeyken yapmaz. Bırak. <laughs> Baba Cahit geliyor sayın seyirciler. <laughs> Ha bu Baba Cahit'te de köpek vardı.
Ne oluyor lan?
Siyah bir tane sünlük vardı Zevki. Siyah sünlüğün teki gel. Fenerbahçe biraz uzun arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Gidiyoruz. Duyduğunuz gibi köpek sesleri havlıyor.
Artık kanalı.
Duyuyorsunuz mu? Bilmiyorum. Sus, kes sesini.
Ne yapacağım biliyor musun? Bunu videoyu bitirirken ben yeni bir tane daha kanal aç.
Kes bir sesini Ertuğrul. Yürü, köpek arıyor zaten salak gibi buralarda. Oğlum bizim köyde çok köpek vardı, ne oldu lan?
Vallahi ya.
Yok mu lan hiç burada? Daisy çekelim.
Daisy!
Burada Daisy var sayın seyirciler. Başında Şentürk var. Yok lan. Köpek mi lan o yanında onun? Yok, kızmış. Yürü.
Evet arkadaşlar.
Daisy, Şentürk'ün köpeğini gösterelim size. Daisy çık.
Daisy.
Daisy. Golden cinsindendir. YouTube'a atacağız bunu, haberin olsun. Golden cinsindendir. Tüylü bir şey, boklara bakın.
Her yere sıçmış.
<laughs> Bu da sahibi Şentürk salağı sayın seyirciler. Hadi Ertuğrul gel.
Kafana geçiririm. 15 aydır. Geçiririm.
Köpekten kaç oldu şimdi bulduğumuz? Bir senin paşa 2.
2 oldu.
Toplam 5 tane bulacağız değil mi?
Evet.
Evet, YouTube'a atacağım Şentürk senin için.
Aa, çok geldi. Buradan meşhur Pınarbaşı'mız. Bu da temizlikçimiz Rıfat abi. <laughs> Evet. Gel.
Baba CYT.
Ertuğrul kaç oldu bu köpek? 2 mi?
2.
2 değil mi? Kolay gelsin Rıfat abi.
Rıfat abi senin köpek saldırıyor mu?
Kolay gelsin. Hadi.
Git lan.
Sus lan sus.
Haydi. Elinde tablet var, bize artist.
Meşhur Pınarbaşı'mıza geldik sayın seyirciler. Gel gidelim Suriye varsa gel. Pınarbaşı'mıza geldik. Ne? Köpek arıyoruz. YouTube'a açacağız. Sokak köpeklerini arıyoruz. Bir tane bulduk şimdi. Ertuğrul Paşa'yı şimdi bir tane daha, iki tane bir de Daisy'yi çektik.
Kimin köpeği ağrıyor?
Sokak köpeklerini buluyoruz. YouTube'a açacağız. Sokak köpeklerimizi, evcil köpeklerimizi. Gel köpek arıyoruz gel. Hiç bulamadık. İki tane bulduk. Ertuğrul'unkinde Daisy.
Aga, Rıfat abi saldırmıyormuş.
Pasta John.
Gel Rıfat abinin içine bakalım.
Aynen gelin size bir köpek gezdireceğiz.
Ben gülemem o kadar.
Ya ama gel işte.
Abi saldırıyor.
Bu da bizim Abdül'ümüzdür.
<laughs>
<laughs> Tüm abi patlatacağım. Şu var mı? Mal canlı yayındayız. Arkadaşlar çok çok pardon, köpek bulamadık, bulacağız şimdi size iki tane.
Aga havaya göster, sen yeri göster.
Havayı gösteriyorum. Pınarbaşı'mız bu ağaç 465 yaşındadır. Biraz salladım. Hemen hemen yakın.
Baksana lan çok uzun.
Çok uzun be ya. Pınarbaşı'mızın barkı.
Bayram abi buradan düştü. Nereden? Buradan dal kırıldı.
Bak bir adam buradan düşmüş ve bacağı.
Şerefimiz için geldi.
<laughs> Apo'ya bak ya salak.
Aşağılara gideceksiniz mi?
Köpeğe çok zorluk yer.
Zaten abinin köpeğin de var.
Çok zorluk bulanıyoruz. Ah! Çıkamıyorum.
Zaten abinin köpeğin de var. Gidelim mi oraya? O çok da...
He ısırır.
He, Görkem abinin içinde de bakalım. Vallahi. Görkem abinin içinde oradan geliyoruz.
Benim Pınarbaşı'mızın yüksekliği sayın seyirciler. Uzun lafın kısası güzel.
Bak bunlar çok dişiler araklıyorlar.
Ah artık bir saatte ben dolaşıyoruz. Bir de iki köpek değil paşaya çektik. Anasını satayım.
Sizinkini?
Daha gitmedik biz oraya. Tam Ertuğrul 10 tane toplam köpek. 5 tane değil, çok az.
Aga 5 tane olsun.
10 tane.
Öbür videoda 10 tane.
Hayır bu şimdi bu video hepsi 10 tane. Ben 10 kere video çekemem. 10 tane.
Şu an video.
Şu an 2 tane çektik şu an video. Bir paşa bir Daisy.
Şimdi video açık mı?
Açık. Bu Ertuğrul.
Bu.
Dolaşıyoruz. Neden? Ha? Oğlum gelsenize.
Abi senin köpekler saldırıyor mu?
Gitmeyeceğiz yanına, geçeceğiz.